Ay sıkıcısın.
Siz nasıl birbirinizi öldürmeyi becerdiniz?
Var mı?
Yok.
Sen, sen mi?
Oğlum.
Bir dakika sessizlik.
Ne oluyor lan?
Deneme atışı yaptım Algu'da. Ya Bahadır. <laughs> Kafanı sikeyim.
Sen nasıl bir salaksın ya?
Sadece benim...
Benim anlamadığım bir şey var. Bu kız sabahtan beri her şey adam o kadar...
Ya Bahadır orospusu sen niye sesini açıp gebermişsin gitmişsin? Yok Ömer niye yapıyorsun diye konuşuyorsun.
Lan ne alaka, ne alaka? Adam sabahtan beri adam mantıklı şekilde konuşuyordu.
Tam bir orospusun ya.
Abi, o çok şey ya.
Ömer paso skip basıyor ya.
Ya evet ya hayır baştan beri.
Oğlum hiçbir şey belli etmedi. Ne alakası var? Ömer'e orada.
Ya hayır belli ettin abi.
Neyine belli ettin?
Direkt belli ettim bu arada.
Lan ne alaka Nazlı oğlum?
Ya evet ya.
Adam sabahtan beri skip basıyor.
Ya sana ne amına? Bak şimdi küfürü yerim
Basarım oğlum,
Ya kardeşim.
yiyeceksin ha. Basar lan. Enayi.
Basamaz abi, adam mantıklı mantıklı konuşuyor, basamaz.
Abi benim sinirimi bozuyorsun ya.
Allah Allah.
Ya salaksın ya, yemin ederim.
Bana gelince ilk bana, bana direkt veriyor ya. Böyle bir şey olamaz.
Bahadır. Bahadır
Adam mantıklı.
Bileyim oğlum zaten.
Beyinsiz ya.
Öyle bir şey yok işte oğlum.
Nasıl yok oğlum?
Lan onu dolduruyorum bitiyor, öyle bir şey yok. Ya iptal edeceksin ya baştan baş.
Yo, ilk baş yukarıdakini doldururum, sonra geri gelirken elektriğe uğradım, sonra aşağı sonra devam ettim, elektrik alttakini yaptım.
Aynen bak.
Pas geçtim şu an.
Pas geçiyorum ben. Ben niye öldüm?
Oha çocuğa niye attın?
Lan ne alaka?
Oğlum ben, oğlum ben
Lan ama.
Oğlum ben şakasına verdim lan, mal mısınız oğlum?
Oğlum ben olanı söyledim oğlum size.
Abi dinleyeydiniz çocuğu. Yaptın ki kafamı çevirmekle adamı görüyorum.
Sorry sorry.
Silah.
Bitti oğlum, maç bitti ama.
Ardından da son hafta Ankara Gücü'yle karşı karşıya gelecek.
F bir Nazlı F bir.
Lan!
Lan!
Atılıyor muyum? Amanıza koyayım.
Ya, Niye attınız ya?
Hayır!
Yani.
Hafta bitmedi.
Ya niye attınız? Mitpuş'a dikkat, Mitpuş'a dikkat. Çok iyisin lan. Ha.
He, doğru.
Lan. <laughs>
Kanka team kill yok diyoruz. Friendly fire yok diyoruz ya. Short var, short var. Ninja ninja.
Ömer.
Gel gel. Bu kadar gerizekalısını görmedim ya.
Ya.
Yemin ederim ya.
Daha neymiş lan abi?
Ne güzel geldi lan.
Harbiden.
Tam üstüne atladım amına koyayım. Tam sikime sıktı amına koyayım mermiyi.
Moruk kusura bakma.
Ya Ömer sikeyim belanı amına koyayım senin ya. Sen tam am bak o kadar mıncık kafasın ki mıncık kafasın.
Allah'ım çıldıracağım.
Böyle bir mıncık kafalı yok ya. İnanılmaz ya. Sen ağzına s**eyim senin. Abi sinirleniyorum senden, nefret ediyorum çocuk ya. Ya.
Direkt böyle.
Ya ben bunu vuramıyorum. Bak geliyor orospuya bak geliyor bak ben bu çocuğu var ya döverim ha. Senin var ya ağzını burnunu kırarım ha çocuğu.
Ya vurma ya Allah Allah.
Kafaya koymuş beni şampiyon yapacak.
Ne oldu Emre, gidiyor mu oraya?
Evet.
Hop.
Aman be aman be.
Lan gene direkt.
Aman be.
Ya Allah razı olsun.
Senin var ya ağzını.
Ömer Allah aşkına kaldır beni. Ömer kurtar beni. Ömer beni vurma kanka. Kanka.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Ya siz ne yapıyorsunuz amına koyayım ya?
<laughs> Adamı sıçradı. Flash at.
Ya sen ne sus adamsın sen ya.
Camlara tuzak kuruyorsun.
Vay, İbne Cortex'e bak ne seçtiği belli, silaha bak ama.
Silahtan değil, benim özel şeylerim var, tuzaklarım var. Bunlardan koyuyorum ben.
Benim de var.
Allah.
Bak şimdi mesela şu camın altına neydi? G ile mi koyuyorduk? Ananı sikeyim.
Evet.
<laughs> Oğlum desenize G bu.
Delirmiyorsam geçmişim yüzünden gelir diyorlar. Bir gün gidenler aklım varsa.
sen geri dönme. İhanetin daha keskin o güzel gözünden. Nefret dolu bakışlarla mutluluğunu izledim, kıskandım deli gibi çoğu zaman ölmeni istedim. Nasıl böyle umursamaz bir şeytana dönüştün, öylece sevdiğim kadının gidişini izledim. Nefret dolu bakışlarla mutluluğunu izledim, kıskandım deli gibi çoğu zaman ölmeni istedim. Nasıl böyle umursamaz bir şeytana dönüştün, öylece sevdiğim kadının gidişini izledim. Geber, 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 geber.